Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kızarmış patates salatası yapacağız. İlk öncelikle kızarmış patateslerimizi kare kare doğrayıp kızarttım. Onları koydum. Kırmızı kapya biberimizi kızarttım. Onları da ekledim üstüne. Daha sonra havuçla soğanı aynı yerde kızarttım ben. Üzerine de sarımsak ekledim, havucun tadı baskın olmasın diye. Ve salatalık turşusunu doğradım. Yuvarlak şeklinde böyle, onu da ekledim. Sonra haşladığımız mısırları üstlerine ekledim. Daha sonra yoğurt sosumuzu yapmak için yoğurdumuzun üzerine birazcık mayonez. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ben göz kararı koydum. Mayonezimizi koyup karıştırıyoruz. Daha sonra ben isteğe göre sarımsak da eklemek istedim. Bir tane küçük bir sarımsağı rendeledim içine. Daha sonra karışımımızı yaptığımız, yoğurdumuzu yaptığımız karışımın üstüne döküyoruz. Bu şekilde. Daha sonra ben yağda kırmızı pul biber kızarttım ve üzerine döktüm. Son hali böyle oldu arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Böyle videoların gelmesi için takipte kalınız.